Mardin'in soğuk taş duvarları arasında, Albora konağında sessizlik yerini büyük bir fırtınaya bırakıyor. Alya'nın isyanı, Alya artık kurban rolünü oynamayı reddediyor. Sadakat Hanım'ın tüm baskılarına rağmen, oğlunu bu karanlığa teslim etmemeye yeminli. Kaçmak yerine, bu düzeni yıkmak için hamle yapıyor. Gözlerindeki korku yerini intikam ateşine bırakmış durumda. Cihan'ın çıkmazı, Cihan Albora, tabiri caizse bıçak sırtında bir hayat yaşıyor. Bir yanda kan bağları ve sarsılmaz töreler, diğer yanda ise vicdanı ve Alya'ya karşı engelleyemediği o çekim var. Cihan için artık sabır taşı çatladı. Aşiret ve aile çatışması, Cihan'ın annesine, Sadakat Hanım, karşı çektiği büyük rest, sadece konağı değil tüm aşireti sarsacak nitelikte. Bu sırada Demir Baybars pusuda bekliyor, Cihan'ın yapacağı tek bir hata büyük bir savaşı başlatmaya yetecek. İmkansız aşk mı, nefret mi? Silahların gölgesinde sırlar açığa çıkarken, Alya ve Cihan için bu uzak şehir artık bir hapishane değil, uğruna her şeyin yakılacağı bir cepheye dönüşüyor. İhanetin kapıda olduğu bu ortamda herkes şu soruyu soruyor: nefret mi kazanacak, yoksa bu kaostan doğacak olan o imkansız aşk mı? Öne çıkan notlar. Dönüşüm, Alya'nın pasif bir karakterden, intikam peşinde koşan güçlü bir figüre dönüşmesi konağı titretecek. Gerilim, ihanetin kapıda olduğu ve namluların çevrildiği bir atmosfer hakim. Destek çağrısı, transkriptin sonunda dizinin devam etmesi için izleyicilerden videoyu beğenmeleri ve yorum yapmaları isteniyor. Bu bölümle ilgili merak ettiğiniz başka bir detay veya belirli bir sahne var mı?